Şeyma teyzen sana... İsmet! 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 Bana bak İsmet! İsmet!
Top istiyorum.
İsmet! Hadi gel. Hadi gel tatlım. Hadi ben sana içeride şeker vereceğim. İsmet! İsmet hadi tatlım. İsmet! İsmet! İsmet hadi buraya. İsmet! İsmet! İsmet hadi. Hadi çocuklar yemeğe. İsmet tehlikede. Onu kurt kurtarabilirim. Tamam. İsmet. İsmet. Hadi gel tatlım. İsmet. Hadi gel sana çikolata vereceğim.
Top istiyorum ben.
Hadi ne olur. İsmet. İsmet. Yok. İsmet. Hadi çocuğum. Hadi lütfen. İsmet. İsmet. Yok. Tamam. İsmet. İsmet. Aa! Dur! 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 İsmet! İsmet! Hadi, hadi tatlım hadi gel. Hadi ne olur. Hadi bak. İsmet! Gel.
Top istiyorum ben. Bana ne?
Hadi sana top alacağım. Alacağım ne olur hadi gel.
Ver.
Söz, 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 söz hadi ne olur hadi gel. Hadi gel. Oh. Kurtuldum, kurtuldum, kurtuldum.